Ah be, bu maçlık yenildik. Allah, öldük. Ah be. Bul yardım. Ya abi, siz ne yapıyorsunuz? Yükseltme şansı diyor. O iyidir, güzeldir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta ben biraz gelişmiştim. Ve şöyle karakterlerimi gösterdiğimde yeni karakter de o. Bunu almıştım, bu karakteri. Bu karakter çok güzel. Ondan sonra Otis de çok güzeldi. Ultisiyle adamları şey yapıyordu. Donduruyordu. Adamlar vuramıyordu, mermi falan atamıyordu. Sonra Buster. O da çok güzel bir karakter. Şöyle kupamı da göstereyim. Kupam 17.907, 18.000 oluyorum. Az kaldı yani. Ve bugün star hediyelerini alacağız. Dog ile star hediyelerini alacağız. O zaman bir tane etkinlik seçelim. O da ben genelde zaten star hediyelerini almak için böyle etkinlikleri seçiyorum. Kupam da gitmiyor. Bu arada ben Brawl Pass'in sonuna geldim ve bundan 13 tane biriktirdim. Yeni sezon gelince öyle alacağım ben bunları. Ve biriktirmeye de devam ediyorum. O zaman karakterimizi seçelim. Bu haritaya uygun bence Shelly gider. Çünkü Shelly kasada durmak için Shelly gider diyorum. Çünkü adamlar geldiğinde pat pat direkt adamları öldürebiliriz. Evet, adamlarda iyi. Rosa gelmiş, Buzz gelmiş, Dynamike gelmiş. Ben direkt kasaya gidiyorum arkadaşlar. Kasayı koruyacağım. Hop hop. Hop, ulti attım. Dynamike vur. Şu Buzz'ı almam lazım. Evet arkadaşlar, yenileceğiz gibi duruyor. Hayır. Ah be, bu maçlık yenildik. Tamamdır, sıkıntı olmaz. Diğer maçı kazanırız. O zaman ben de Rosa alayım. Adamın yaptığı taktiği uygulayayım. Rosa alayım. Hemen adamların kasaya gidip adamların kasaya kırayım. Hem Rosa'nın canı da çok ondan. Evet bakalım.
Bu arada star hediyelerinden bahsedeyim. Star hediyelerinden kostüm, karakter, rozet gibi şeyler çıkabiliyor yani. El Primo var. El Primo beni attı ya. Korkak El Primo. Edgar var geldi. Şöyle vurayım kasayı adamı. Allah, öldük. Ya. Yes, bizim kasanın canı gitmemiş arkadaşlar. O zaman ben vurayım şöyle. Bu karakterin adı da yanındaki Hank. Edgar'a vur vur vur. Abi. Ah be, belki alırım dedim ama olmadı. Ve arkadaşlar bizim kasanın canı daha az onların kasasından. Biz Bull'la ikimiz vurmaya gidelim. Bull yardım. Ya Bull niye yardım etmedin? Yes, Bull vuruyor, ben de kasayı koruyayım.
My name, Botany's my game.
Hop vurun. Abi kasayı koruyun, kasayı koruyun. Hadi minicik canları kal. Ya abi siz ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar kaybettik. Ama pes etmek yok. Pes etmek yok. Ben de Edgar alayım. Hemen adamların kasaya gideyim vurayım. Pes etmek yok. Evet hadi bakalım. Bu videoluk 2 star hediyesi falan açabiliriz. Video uzun sürmesin diye arkadaşlar, ondan dolayı. Diğer Brawl Stars videolarında da 3 star hediyesini de açarız. Evet arkadaşlar şu an öndeyiz. Hop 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 hop, vurun vurun vurun. Bizimkiler vursun. Vurun vurun. Ve görmüş olduğunuz gibi ilk star hediyemizi alıyoruz. Star hediyelerinden bakalım ne gelecek. Hadi bakalım arkadaşlar, Ender. Bakın yükseltme şansı diyor. Oradan efsaneviye kadar gidiyor bu seviyeler. Ender, Ender çıktı, Ender çıktı, Ender çıktı. Neyse Ender çıktı. Altın iyidir, güzeldir.
İlk star hediyemizi aldık böylelikle. Ve 3 maç daha kazanıp. Bu arada star hediyeleri her gün 3 tane çıkıyor. İlk star hediyesini almak için bir maç kazanmanız lazım. İkinciyi almak için 3 tane maç kazanmanız lazım. Dördüncüyü almak için de 4 tane maç kazanmak lazım. Star hediyeleri öyle geçiyor. Evet, biz Amber'la vuruyoruz. Adamların kasaya gir. Hadi azıcık canı kaldı. Adamların kasanı. Biz %50'ye indik bile, adamlar %66'da. Biz %20'ye indik. Hadi az kaldı. Az kaldı. Bu arada şunu söyleyeyim. Her savaş kazanınca star hediyesi gelmiyor. Dediğim gibi bakın şu an burada oynanın üstünde bir bar var. Bakın orada yıldız gibi bir şey var. O yıldıza gelince star hediyesini alabiliyoruz. O zaman iki maçta atıp videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Giriyoruz. Bu arada oyuna yeni kostümler geldi. Ama çok pahalılar. 149 elmaslar. Onlara aslında 149 elmasa verilmez yani o kostümler. Gideriz şey alırız. Brawl Pass alırız onun yerine daha iyi ve Burak vur. Ah! Ben bizim kasaya gideyim. Çünkü eve gelmiş bizim kasaya da. Allah. Evet, eveyi aldım. Aga be. Hadi bizim kasanın canı az kaldı ama ben alacağım. Gelen adamı. Aa, Jessie'yi alamadım arkadaşlar. Arkadaşlar galiba bu maç kaybettik. Neyse, sağlık olsun, can olsun. Sağlık olsun, can olsun. Tamam. Şimdi hangi karakteri alsak? Evet, bence Jessie alalım. Çünkü taletimin bakın bende kırmızı ejderha Jessie var. Bu kostüm ta eskilerden oynayanlar bilir. Evet, Jessie'yi seçelim. Çünkü Jessie ile adamların kasaya gideceğiz. Hem mermisi birbirine sekiyor adamların, hem de ultisi olunca aksesuarı basarız. Pat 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 taret vurur ve adamların kasayı kırarız, savaşı kazanırız. Adamlara da Frank falan gelmiş. Bizde de Frank var. Hadi. Nita sen kasayı korusun. Nita ne yapıyor?
Hop şöyle. Hadi vur Talet'im. Evet, adamların kasayı kırıyoruz, kırıyoruz. Az kaldı, az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar kırıyoruz. Hadi. Hadi. Aa, hayır. Nita vur. Ya Nita ne yapıyor? %1 kaldı canı adamların kasanın. Yok böyle bir şey. Yes ve kasayı kırıyorum. Şöyle havalı rozetimi de atıyorum. Yes. Arkadaşlar son bir maç kazanırsak, evet gördüğünüz gibi, ah be, 14 tane olmasına az kalmıştı. Evet, bir maç, son maçımızı oynuyoruz. Çünkü ikinci star hediyesinde videoyu kapatacağım demiştim. Video çok uzamasın. Ondan. Evet. Adamlara Spike gelmiş, bizde de var. Tamam, bizim takım iyi. El Primo kasayı koysa ya da yok. Biz direkt saldıralım. Pat pat pat. Allah, Brock bize vuruyor. Hayır arkadaşlar. Şu an bizim kasa gidiyor. Evet, bizim Spike öldürüyor bizim kasada. Bizim kasayı koruyor. Biz gidiyoruz ama adamlar çok güçlü. Ben taletimi attım. Şu an adamların kasanın canını indiriyorum. İndiriyorum ve bizim kasanın canı daha fazla onların kasasından. Vurun. Taletim vuruyor, taletim vuruyor. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Taletimin canı bir kaldı. Uy. Yes ve adamların kasasının canı da az kaldı. Hadi. Ya %3 kaldı. Hadi. Hadi vuralım. Yes ve maçı kazandık. El Primo havada kalmış. <laughs> Evet arkadaşlar, şu star hediyesini aldıktan sonra da sizce bu star hediyeleri kutular yerine almış mı? Bence almamış ya. Krediler, kurama kredileri gelse de almamış yani. Kutular varken daha güzeldi. Neyse, star hediyesini açalım ve videomuzu bitirelim. Hadi bakalım. Ender ve Süper Ender, yes. Süper Ender, ah be. Hadi. Hadi. Ah be. Yes, mücevher çıktı. Mücevherle de arkadaşlar kostüm, rozet gibi şeyler de alabiliyorsunuz ve 14 tane olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Diğer Brawl Stars videolarında 3 star hediyesi alacağız. O zaman görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.